Allah'ın Peygamberi aleyhissalatu vesselam Ebu Hureyre radıyallahu anh'dan rivayet, bakın ne kadar dehşet, ne kadar mühim. Demiş ki Allah'ın peygamberi vallahi la yu'minu, vallahi iman etmiş olmaz. Vallahi la yu'minu, ikinci sefer bir daha tekrarladı diyor Allah'ın peygamberi. Vallahi iman etmiş olmaz. Ve vallahi la yu'minu üçüncü sefer bir daha tekrarladı. Gerçek mümin olmaz dedi Allah'ın peygamberi. Sordu kile ya Resulallah. Dedi ki ey Allah'ın peygamberi, kim ki bu iman etmeyen? Ey Allah'ın peygamberi, kim bu iman etmeyen? Sen iman etmiş olmaz, iman etmiş olmaz. Kim bu iman etmiş olmaz dediğin? Allah'ın peygamberi اَلَّذ۪ي لَا يَأْمَنَ جَارُهُ بِوَائِقِهِ. Komşusunun kendi elinden, dilinden, zararından emin olmayan kişiler. Komşusu onun ne elinden emin, ne dilinden emin. Ne elinden gelecek zararda emanet içinde, ne dilinden gelecek zarar içinde emanet. Her iki konuda da güvenilir değil. Korkuyor demek. Allah'ın peygamberi işte bu iman etmiş olmaz. Daha da öteye taşıyor Allah'ın peygamberi. Ne diyor? Ve fi rivayeti Müslim, başka bir rivayette la yedhulul cennete, bu adam cennete girmez. Bu adam komşusuna eziyet eden adam, komşusu elinden dilinden emin değilse bu adam cennete girmez diyor Allah'ın peygamberi. Hem mümin değildir hem de cennete girmez. Şimdi Allah'ın peygamberi demiş ki bir Müslüman ölürse, eğer üç tane komşusu çıkarsa derse ki biz bu adamdan memnunduk. Sen bir Müslümansın, öldün, üç tane komşun çıktı, sana yakın komşu, biz bu adamdan memnunduk derse, senden razılarsa Allah'ın peygamberi ne diyor? Allahu Teala Azze ve Celle ne diyecekmiş? Kad kabiltu şehadatu ibadi. Ben onun komşularının şehadetini kabul ettim. Mükafat ne olacak? Allahu Teala ben onun geçmiş günahlarını hepsini bağışladım. Ve onu cennete koydum. Üç tane senin komşun şahitlik ederse senin iyi olduğuna dair sen %100 cennettesin. Ve bütün günahların affolur Allah'ın peygamberi diyor. Kim Allah'a ve peygamberine iman ettim diyorsa kendi komşusuna eziyet etmesin.
Bunu söyledikten sonra İmam Ebu Hanife var. Bir Yahudi kendi lağımını, tuvaletini, borusunu onun evine doğru akıtıyor. Bir gün aradan seneler geçmiş, bu Yahudi İmam Ebu Hanife hastalanmış, ziyarete geliyor. Bir de bakıyor etrafı kötü bir koku. Bu nedir diyor efendim? Bu hiçbir şey değildir efendim diyor. Yok diyor, ben buna bakacağım neyin nesidir. Takip ediyor, sunun geldiği yer bakıyor ki kendi evinden geliyor. Ey komşu, yıllardan beridir niçin bana söylemedin? İmam Ebu Hanife, biz Müslümanlar komşumuza eziyet etmekten öte komşumuzun eziyetine de katlanırız. Biz Müslümanlar sadece eziyet etmeyiz. Üstüne üstelik komşumuzdan gelecek eziyetlere de katlanırız. Yahudi bu hali gördü. Hemen eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Bu ne güzel dindir dedi. Direkt ne oldu? Müslüman oldu. Allah'ın Peygamberi aleyhissalatu vesselam, sahabi demiş ki ya Resulallah, ben komşumla iyi geçiniyorum, iyi davranıyorum ama o bana eziyet ediyor. Ne yapayım ey Allah'ın peygamberi? Sen komşundan gelecek eziyete katlan demiş. Ne zamana kadar? Ya ölüm sana gelinceye kadar ya da Allah sana bir çıkış yolu gösterinceye kadar. Senin mükafatın eğer eziyetine katlanırsan Allah'tandır demiş. Nedir ey Allah'ın peygamberi demiş mükafatın? Mükafatın Allah'ın rızasıdır.